Aşkı Üveysi beş. İşte Kur'an'ı biz öğretiriz diyor. Haydi ne dileyeceksen o her şeyi bilen Rabbinden dile ve onu Allah ve Resulüne sor. Ayetleri gereğince düşünen kuluna da Allah yardım etmekte, öğretmekte. Böyle Allah sevilmez mi? Yeri gelmişken bu ayetin sekizinci açılımını da anlatalım. Elif, Lam, Mim'in sekizinci açılımı. Elif, Kur'an okumak, Lam, Kur'an'a uymak, Mim, onun sırlarına vakıf olup Allah'ın önünde teslimiyetle secde edebilmek. Aşkı Üveysi beş. Muharrem Karabay.